Telefonlarıma bakmıyorsun. Mesajlarıma cevap vermiyorsun. Ne oldu? Küstük mü? E bu dedemin yaptığının aynısı değil mi bana? Hani o çok kızdığın dedemin.
Deden haklıymış. Sen Han için herkesi harcarsın İnci.
Ne diyorsun ya sen? Ben kime harcamışım?
Beni? Hani öyle masada bıraktın ya sap gibi. Gittin öyle kocanın peşinden. Hadi onu geçtim. Kocanın Uygar'a neler yaptığını teker teker anlattım sana. Ya sen gördün gözümüzün önünde Cüneyt'e nasıl yürüdüğünü gördün. Ama sana yetti mi? Yetmedi. Tek bir kelimesiyle peşinden gittin. Tıpış tıpış gittin. Beni böylece bıraktın.
Esra'cığım ben sormak için gittim. Doğruları öğrenmek için gittim.
Niye ben sana yalan mı söylüyordum?
Allah Allah. Hayır ama Uygar'ı biliyorsun. Su tabancası dedin Esra. Buna nasıl inanmamı beklersin? Çöplüğe kaçırmış dedin.
Ya ben senin için her şeyi yaptım İnci. Ben senin için yalanlar söyledim. Ben senin için casusluk yaptım. Gittin tanımadan aşık oldun. Sen mutlu ol diye ben sana destek verdim. Senin düğününe geldim. Senin gelinliğini ben seçtim. Senin balayına geldim. Sen benim için ne yaptın İnci? Ha? Söyler misin sen bana ne yaptın mesela?
Esra canım benim. Yaparım. Yaparım. Esra neye ihtiyacın varsa yaparım.
Tehdit edildiğimde yanımda olmana ihtiyacım vardı İnci. Tamam mı? O manyakla değil, benimle empati kurmana ihtiyacım vardı. Bunu yapabilecek misin?
Ben sana korkmanı gerektiren hiçbir şey olmadığını açıklamaya çalıştım. Ama sen öyle bir konuştun ki Han'la da benle de. Yani birazcık hani ileri gittin Esra. Hani anlıyorum sinirlerin bozulmuş olabilir. Ne?
Evet, bozuldu. Ve biliyor musun? Esat senden daha çok endişelendi benim için.
Bak ben savunmuyorum. O Gülben'in yaptığını savunmuyorum Esra. Ya ama işte belli. Kızın yardıma ihtiyacı var. Ne yapalım? Kötüleyelim ne linç edelim kızı. Bu çözüm değil ki.
Hı. Peki sen mi yardım edeceksin ona? Hadi git, hadi koş yardım et. Babana yardım edemedin diye gittin iki yanı bir alkolü harcadın. Şimdi annene yardım edemedin diye bu kıza mı saracaksın? Yeni davanda bu mu olacak İnci?
Benim yaşadıklarımla ilgili böyle paldır küldür konuşmasan Esra. Haklı olup olmamın umurumda değil. Ama ne yapacaksın? Beni çocukluğumdan mı vuracaksın?